Peki. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Riyazu Salihin'in 11. hadisinde kalmıştık arkadaşlar. Bu 11. hadis çok önemli bir hadis-i şerif. Kapsamlı ve cevamiül kelim kapsamında, sıfatında. Ve an Ebil Abbas Abdullah İbni Abbas İbni Abdülmuttalib radıyallahu anhuma an Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme. Bu hadis-i şerifi kim rivayet etmiş bize? Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma. Hem kendisi hem de babası sahabi. Şuradan öğrendik ki künyesi neymiş? Ebul Abbas. Abdullah İbni Abbas İbni Abdülmuttalib radıyallahu anhuma. An Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme fîmâ yervi an Rabbihi tebareke ve teala. Bu ibareyi gördüğümüz zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de kimden nakletmiş? Fîmâ yervi, Resulullah da burada ravi. Peygamberimiz de ravi bak. Peygamberimizin ravi olduğu hadislere biz ne diyoruz? Kutsi hadis diyoruz. Kimden rivayet ediyor Peygamberimiz? An Rabbihi, Rabbisinden, Allah'tan rivayet ediyor. Tebareke ve Teala. Kutsi hadis diyoruz. Neden? Çünkü çok kutsi, çok değerli, çok kıymetli hadis. Kur'an'la farkını bildiğiniz için oraya girmiyorum. Kale <clears throat> İnnallâhe ketebel hasenâti ve seyyiâti. Muhakkak ki Allah ketebe yazdı. Neyi yazdı? El hasenâti, iyilikleri yazdı. Ve seyyiâti, kötülükleri de yazdı. Yani neyin iyi, neyin kötü olduğunu yazdı. Böyle de anlayabiliriz, şöyle de anlayabiliriz. Allah Teala iyilikleri ve kötülükleri yazdı. Sümme beyyene zâlik. Sonra şunu beyan etti, açıkladı. Femen hemme bi hasenetin. Her kim, femen her kim, hemme kaste, kasada demek, azeme demek arkadaşlar bu. Her kim bir hasenetin, iyiliğe, iyi bir şeye kastederse, yani iyi bir şey yapmaya karar verirse, niyet ederse, Niyet etmek, karar vermek ne? Kesin karar verirse. Ama felem ya'melhe, o iyiliği yapamaz ise, amele dökemezse, uygulayamaz ise, ama neden uygulayamazsa? Keyfinden mi? Hayır. Hastalık gibi bir önüne ağacı hapishaneye düştü, götürdüler. Yani kendinden olmayan sebeplerden dolayı, dış sebeplerden dolayı eğer o karar aldığı iyiliği yapamaz ise, mesela gitti dedi ki ben 10 tane fakire, yetime elbise alacağım dedi. Parayı hazırladı. Ertesi gün gidip alacak ama bir baktı ki parası çalınmış. Gidip yapamadı. Bunun gibi. Şimdi yapamazsa iyi karar aldığı iyiliği sonuç olarak ne diyor? Ketebehallahu, Allah Teala o iyiliği yazar Tebareke ve Teala indehu, kendi katında haseneten kamileten, tam bir iyilik yapmış gibi, tam bir iyilik olarak yazar. Dikkat, dikkat, yapmadığı halde, bak buranın en önemli hususiyeti bu. Yapmadığı halde, amele dökemediği halde sırf güzel kararından, niyetinden dolayı ne oluyor? Allah Teala onu yapmış gibi kendi katında sevap yazıyor. Elhamdülillah deyin bakalım. Çok büyük bir müjde bu. Çok büyük bir müjde. Femen hemme bi hasenetin, kim ve in hemme bihe, kim eğer hemme bihe, o iyiliğe, haseneye niyet etti, karar verdi. Fe amilehe, bir de onu amel ederse, onunla yaparsa, uygularsa, gerçekleştirirse, ketebehallahu indehu, Allah Teala o haseneyi, iyiliği kendi katında yazar. Peki kaç tane yazar kendi katında? Aşra hasenetin, 10 tane sevap olarak yazar. Bir tane yapıyorsun, kaç katını veriyor? 10 katını. Bu en azı arkadaşlar. Sonra daha fazla yazabilir mi? Elbette. Kaça kadar daha fazla yazabilir? 20, 30, 100, 200, 300, kaça kadar? İlâ seb'imiyeti dı'fin. 700'e kadar. Şimdi bazı rivayetlerde 700 rakamı söylenmiş, daha fazlası söylenmemiş. Onun için bazı alimlerimiz demiş ki en fazla 700 tane, 700'e kadar katıyla yazar. Ama buradaki rivayet bakın diyor ki ila ed'afin kesira. Ama daha fazla da yazar.
Daha fazlasını da yazar. Her iki şeyinde delilleri var. Görüşün delilleri var. <clears throat> Ama daha fazlası ağır basıyor. Yani 700'de sınırlı mı? Değil. 700'den daha fazla da yazabilir. Peki neye göre belirlenecek bu? O iyiliği, o ameli yaparken ihlas ve samimiyetine göre. İhlasın ve samimiyetin ne kadar artarsa amelin, ödülün büyüklüğü katı da o kadar büyük ve çok olur. Onun için İslam büyük bir hayır <clears throat> kapıları açar. Her Müslümana, her mümine, her inanan kimseye çok büyük. Öyle büyük bir <clears throat> potansiyel ki bu. İslam'da yaptığın küçük bir amel arkadaşlar, çok zahirde küçük bir amel, İhlas, niyet ve samimiyetle çok büyük sevaplar getirebilir. Onun içindir ki konumuzda bağlantılı olan yönü, yaptığın zaman bir ameli ihlas ile yap. Samimi yap. Gönülden yap. İçten yap. <clears throat> Ve in hemme bi seyyiyetin. Şimdi bu yukarıdaki iyiliğe niyet eder, karar verirse iyi işler. Durum böyle. Peki ya bir de kötülüğe niyet ederse ne olacak? Ve in hemme bi seyyiyetin. Eğer bir kötü iş yapmaya niyet ederse, karar verirse, felem ya'melha, ama o kötü kararı da amele dökmezse, yani ne yaptı? Vazgeçti. Değil mi? Ahiret var, ceza var. Dolayısıyla <clears throat> günah hesap var, yapmayayım diye geri vazgeçerse. Ketebehallahu indehu. Allah Teala <clears throat> o seyyiat, buradaki he seyyiata gidiyor bak. O seyyiatı, kötülüğü yazar indehu, kendi katında ne olarak yazar? Haseneten kamileten, tam bir iyilik olarak yazar. Ya yübeddilillahul hasenat. Allah kötülükleri ne yapıyor? İyiliğe çeviriyor. Bak kötülüğe niyet etti, karar verdi ama vazgeçtiğinden dolayı, kötülükten vazgeçtiğinden dolayı Allah Teala ne yapıyor? Tam bir sevap yazıyor ya. Bu medeniyetimizin bu ilkesi bile bütün dünya topluluklarını fethetmeye yeter. Kötülükten vazgeçmeye tam bir sevap yazıyor Allah Teala.
Ve in hemme biha, kötülüğe niyet ederse, fe amileha, ama inatçı vazgeçmiyor. Gitti bir de onu yaptı. Uygularsa o zaman ne olur? Ketebekallah, Allah Teala o kötülüğü kendi katında yazar. Ne olarak yazar? Seyyiyeten vahideten. Bir tane.
Kötüler 10 yazmaz değil mi hocam?
Ha, halbuki adalet neyi gerektiriyor? Bunu da 10 ve 700 katıyla fazla yapmayı. Adalet budur. Ama Allah Teala eşitlik budur. Adaleti eşitliğiyle değil, merhametiyle ne yapıyor? Bize muamele ediyor.